Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ramazan. Bugün sizlerle beraber pizza çalışanlarında ikinci bölümdeyiz. Ya ama aynı hesapta diyelim yani. O yüzden yani aslında ben orada da para kasmıştım. Burada da para kasmayacağım. Bak iki bin sekiz yüz dört yüz altı param var hatta şu an. E, hatta dün geçen bölümde benim sesim neredeyse hiç çıkmamış. O yüzden özür dilerim. Kayıtta da onu yükseltmeye çalıştım ama olmadı. Neyse. Başlayalım biz oyunumuza. Arkadaşlar, arkadaşlar e, bir zaten bir zaten iki video falan attım. Galiba en son iki gün önce atmıştım. Evet, animasyon yapmışım. Onu izlemeyi, onu izleyebilirsiniz. Aşağıdaki linkini koyarım. Bilirsem koyarım. Yoksa zaten so, videonun sonunda görürsünüz. Yani videonun sonunda onu i butonundan yaparsınız. Neyse ben, ben bunu kapatamıyorum. Ha, tamam, kapattım. Şimdi neye başlasak iş olarak? Buna başlamayacağım. Müdür mü bu? Bir dakika. Geçenlerde müdür olmuştum hatırlayan varsa. Ve bu oyun çok yapım. Yani. Ve arkaya ben güzel bir ses koydum şu an. Yani koymuşumdur. Yani çünkü benim şeyini sildim ben. Montaj yaptığım şeyi sildim, bir daha yüklenmiyor bilmiyorum. İnşaat kullanıyordum ben. Yani öyle. Bunlar geliyordu, ben pizza olmuş. Abi bir dakika. Ben sıraya girdim, dur alabiliyorum. Doğru unutmuşum. Abi bana baksanıza. Ya bana ne ya? Vermiyorlar bana. Şöyle gidelim. Sırt çantamıza bakalım. Şunu kullansın. Bunu kullansın. Hmm, eve bakmadım. Ona geldiğim için evden başladım. Buraya kadar yürüdüm. Orada giriş yaptım. Şu anda buradayım. Ne yapayım? Bunu yorumlara da yazabilirsiniz. Kurye mi olsam? Yok, kurye sıkıcı ya. Birazcık yok, kurye almayacağım. Burada paketçimiz var. Ayın elemanı bu. Geçenlerde onu ben kendim patron sanmıştım. Yani zaten şu an sesimi kesikte duyuyor olabilirsiniz. Yani kulaklıkta oynuyorum onun geçisini bile. O zaman kulaklıkta oynamamıştım diye hatırlıyorum. Ee, Tam bir kişi burada. Bu da burada yapıyor. Kurye de var. Hiçbir iş kalmamış ki bana. Neyse. Şuradan bir şeyler yapalım bari. Şunları ben getireyim. Ve oyun kasıyor, bilmiyorum. Neden kasıyor bilmiyorum ama. Bir şekilde kasıyor işte. Ve hadi gidelim. Ya çarpmayız diye düşünmüştüm de. A iki bunun yerini göstermiyor. A iki tamam. A iki şurası olması. Evet burası. Al bunu, ben gidiyorum hadi. Görüşürüz hadi. Görüşürüz hadi. Tamam görüşürüz. Çok işim var. C bir, C bir ise şurada. Ha, C bir şurası. Tamam. <laughs> Arabanın nasıl olduğunu gördünüz mü ya? Hadi al şunu. Oğlum dedik kızım ya. Tövbe. Ne diyorum ama. İnşallah yattığı tekrarını koymuşumdur. Yani. Ya. Ben çarpıyorum tamam da. Bu kadar. Buradan çıkmanın tek bir yolu var. O da bir saat dolanmak. Evet. Şuradan bir saat dolanacağım. Ne yapayım? Burada kalıyor. Patron bana kızıyor. Bakın şurada bir şey var. Tak. Geldik. Şimdi ben yukarı çıkmak istiyorum. Çünkü hayatım boyunca buranın hiç yukarısına çıkmadım biliyor musunuz? Şaka şaka gülün diye. Çok çıktım buraya. Ve adam burayı şuradan atlayayım ya, boşver. Onun yerine birisi gelmiş. Birisi bakıyor mu buraya? Sipariş alabilir miyim? Hmm, gelecek düşecek. Hmm, pizza mı içecek mi? Bence pizza bak. Pizza daha pahalı hem de bir de daha fazla maaş veriyorlar bak. Ha bak teşekkürler. En sevdiğimden almışsınız. Teşekkürler.
Tamam. O çok güzel bir gün çünkü bize öldük. Lan önden çık. Adama bile seslendirmeye çalışıyorum. Yani. Bunu demeseydim daha güzel olurdu. Burada bir saattir bekliyorum ama. Ha tamam, alıyorum alıyorum. İnşaat kardeşlerine hoş geldiniz. Hı. Aman aman her şey çok şey çok iyi gözüküyor. Bu uzun sürebilir. Bak öyle. Ha, tamam. Bu ya. Ya yanlışını seçtim ben. Ee, pizza tüketdi. Ne istediğimi bilmiyorum. En sevdiğimden. Kim yaptı bunu ya? Ya ben çıkıyorum burada. Ee, kim bu? Bana zam yap. Bana zam yap müdür. Müdür bana zam. Zam istiyor canım. Bana an an mı? Bana bana zam. Bana zam. Müdür. Tamam. Bana zam müdür. Dayı, da yeni payını aldım. Ne zaman? O. Tamam kızma. Bir şey diyeceğim. Şu an kayıttayım. Am, ama kayıttayım ama. Ay ışık bir anda değişti. Paramı aldım, üç yüz otuz güzel.
Abi bana bak zam istiyorum. Zam istiyorum. Zam istiyorum oğlum. Gıcık mısın niye? Ya bana ne ya? Şuradaki şeyleri alayım ben de. Bir sürü şey var. Ben bunları nasıl götüreceğim? Neyse. B'den başlayayım. Oradan C'ye gideyim. A'dan başlayayım. Oradan sırayla giderim. Tamam. Böyle yapacağım da A'da zaten bir tane var. A bire gideceğim. Şuraya yani. Uf. Sen bir daha mı sipariş verdin oğlum ya? O dur, A iki istemiş doğru. Tamam mı? Bak. Bak karşıda komşu çok fazla pizza istiyor. Sen bak. Sen on saniyede bir pizza iste, tamam mı? Çok güzel bizim pizzamız. Sonra ölürsün zaten şişkolluktan orayı boş ver de. Ne yapayım verim. Dur. Dur. Adamsın patron. Tamam. Buradan çıkalım. Ben yanlış yere mi geldim? He, B, B ikiye gelmişim ben. Ya karşıdaymış. Bak kapını açık unutmuşsun söyleyeyim. Yuppi yemek. Bak bir daha pizzayı gömdürürüm. Gömdürürüm mü? Çok güzel bir pizzam var. Bu havada duruyor sandım bir anda. B beşi vermedim ha ben. B, B beş, B beş, B beş. Aslında yanlış gidiyorum şu an. Hadi görüş görüşürüz. Paramı aldım ben giderim. Dur göremiyorum kendime. Şimdi C birden gideyim zaten. C C beş bir anda yok oldu. Gören var mı bir C beşi?
Ki ben yeri karıştırıyorum ya. Evet ya. İki tane pizza izlemiş. Tamam tamam tamam, çok güzel. Şurası iki tane, yandaki ev iki tane izlemiş. Al şunu. Adamsın patron, yüz T L demiş, dur. Gö okumadım onları. Yuppi tamam. yüz T L maz şey gelmiş. Maaş gelmiş. Ya attırmış ya, bana ne ya. Zam atmış işte. O bir çok iyi. Duvara çarptım ya. Do çok güzel miymiş saz ya. Bu ev ne? Kovma ya. Adamı kova. Küçük evi var, fark ettiniz mi? Dur. Aa, ben eve maaş hiç şey yapmıyorum. üç bin yedi yüz. Tamam. O birazcık değişiklik gelmiş oyuna. Fark etmedim ben tabii. Yani ne yapayım? Dur şuradan. What? Göremiyorum bildiğin. Kayıt o kadar fazla olmaması lazım. Çünkü YouTube yüklerken benden gidiyor yani o meyveler. Kaç dakika olmuş? Bir on dakika olmuştur ya. on dört dakika olmuş. on dört dakikayı ben bildiğim boşa mı geçirdim? Neyse yirmi dakika yapayım. Size montajda hızlandırırım. Değil mi? Hızlandırırım, hızlandırırım. Zaten beş hızlandırılıyor. O yüzden güzel. Canıma değsin, ben onları götürmem. Götürmem ben onları. Patron yok, patron yok. Patron yok. Ya müdür varmış ya. Wow.
Tamam. Şimdi arkadaşlar, ben şimdi şu Furkan'ı istek atayım. Dur. Nerede? Furkan tabi gerçekten e, güzel yani. Tamam. Sonra şunu istek attık Furkan'a. Orada görmediler kişi. <laughs> Neyse boşver, ben onu severim zaten. He he he. U ben U ben U. Ben de şöyleyim bak bak. sıfır bir sıfır bir sıfır bir bir sıfır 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 bir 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 sıfır bir sıfır bir sıfır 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 bir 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 sıfır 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 bir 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 sıfır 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 bir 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 sıfır sıfır bir bir bir. Ne oldu bakayım şunu. Ezan okunuyor Zelal Celal. O zaman bu videoyu ben yani şu an bitirmem lazım videoyu aslında. Bitireyim mi? Dur. Top. İm <laughs> like you. Dur. Müdür gel. Video. Dur. Video kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Gelecek bölümde bilmem yani güzel bir şey oldu inşallah. Şu an üç bin param var. Ee, eve bir şeyler almadık. Eve unuttum bu, bu bölüm. Ama üçüncü bölümde eve direkt odaklanacağım. Evde eve bir iki bin beş yüz iki bin beş yüz coin harcayacağım. O yüzden like yapmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Abone, ona abone de e, bir şey yapacağım. Ama bir şey yapacağım işte. İşte şu şöyle görüşürüz. Görüşürüz. Dur. Gidiyorsunuz, görüşürüz. Yani. Abi ben bunu niye yapamıyorum? Marşin. Bana ne oluyor lan? Olmuyor. Dans uçağı. Ya bunu.
Görüşürüz, dur. Patron. Tamam. Hadi görüşürüz. Diğer bölümde görüşürüz. Aa, ben giriş yapmadım. Neyse, görüşürüz.